Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir rekabet videosuyla gene karşınızdayız. Bitmek tükenmek bilmiyor uzun bir yol. Çocuk eminim zor. Vazgeçmek de bir yol, seçmek de bir yol.
Nasıl yani?
Bak şimdi. Bak şimdi. Şimdi
Secure the bomb sites.
bu maç bir çekilişimiz var.
Kısadayım. Herkes yerini alsın. Mal gibi rushlamayın.
Yine yine bir çekilişimiz var. Şu deseni görüyor musunuz arkadaşlar? Şu deseni. Racer desen oluyor kendisi. Öncelikle Racer desen isteyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Racer beş adet garantili deste vereceğim bu çekilişte. Bu videoya iki yüz like,
Rampada.
bir hafta içinde iki yüz like ve
Hakan uzun sende.
Neresi?
iki yüz yorum
Uzun mu?
Uzun ha.
gelir ise beş adet Racer garantili destemiz var. Kanka bir tane bağlantı vardı bu arada. Videomuzu çekilişle başlatmış olduk. Herkese hayırlı olsun. Umarım bir hafta içinde iki yüz like gelir ve iki yüz like geldiği gün çekilişi yaparız.
Adam şeyde boiler boiler boiler. Canları çok az.
Stok kızın canı az.
Rampa.
Stok kızın canı çok az.
Boiler girdi içeri.
İçeride eve bakıyorum kanki ben.
Ben B'ye gidiyorum.
Tamam.
Boiler var. Eve bak, eve bak. Bozma. Şimdi ev geldi, ev geldi, ev geldi. Aga be.
Ya direkt oraya da bakmazsın ya. Dört göze bak ya.
Kanka o şimdi orada mavi üstü çıktığın için oraya.
Bomb planted.
Kabak
Salon S S Goku. Bu nereden tanıdık geliyor bana ya?
kabak çiçeği gibi açılmıştın. Orada. Helal.
Hele hele.
Ah be helal.
Gladio win.
Çok pardon abi.
Bu adam dün karşımızdaydı bizim ya.
Aynen gene çoğaltacağım bunu.
Secure the bomb sites.
Evet arkadaşlar, Racer desen isteyen kardeşlerimiz bu videonun altına Racer olarak yorum yapan iki yüz kişiye çekiliş var.
Bitti oldu.
Racer. Yorum Racer.
Ben öldüm ya. Adam nasıl benim biliyor orada bomba olduğumu attı?
Yazık sana.
E, ezber yerler ya.
Rampa geliyor.
Deniz eve çık Deniz.
Evdeyim ben, evde. Bo boiler girmesin yeter benim için. Ev girdi, ev girdi, ev girdi.
Adam kendi rampa canı bir.
Ya boiler'a bakarken ev girdi ya. Böyle bir şey yok. Helal.
Kanka boiler Deniz alıyor ya.
Helalsin Deniz. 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 Mükemmel killer. Kanka bu bağlantı. Solda. Helalsin. Mükemmelsin Deniz. Sen adamsın.
B yolunda.
Sana. Sana koca <laughs>
Açamadım skopu. B'ye girdi.
Dayı güzel güzel yalanlar atıyorlar sana ha.
Vallahi billahi ya.
Herkes katana almış.
Şadi uzun kısa tutun. Ben de bağlantıya geçeyim.
Tamam.
Birinci kapalı kuruyor kanka. Aynen o çimentoların hemen solunda.
Bomb planted.
Bak karşında. Sağda. Helalsin Deniz. Sen adamsın.
Helal.
Kardeşim Deniz dört vurdu.
Eyvallah.
Eli bize kazandırdı. Bak sakın vurma, C beş falan düşemiştir. Allah göstermesin yani.
Bu saat.
Bomb defused. Zula win. Secure the bomb site.
Ben B'ye gidiyorum.
Rasim Öztekin ölmüş lan demin.
Ha, kalp pil takıldıydı da ondan sonra ne oldu bilmiyorum.
Yazık ona.
Kalp krizi geçirmiş.
Geçmiş olsun. Dileklerimizi iletiyoruz kendilerine.
Damarlarına stent takıldı da. altı saat önce stentliydi, şimdi ölmüş.
Kanka ölüm. Ölüm bu.
Dayı yargıda atıyor. Ekran var.
Boiler girer mi? Boiler tutuyorsunuz değil mi?
Evet.
One enemy left. Leader killer.
Ekranmış Allah.
Lan geldi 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 bağlantı şey.
T K mı çaldılar ya?
Zula win.
Helal.
Secure the bomb sites.
Ben mail basacağım bunlara ya. Sıkıldım. Sıkıldım.
Yalan atıyorlar yoksa mal bunlar ya.
Girdi uzun girdi alo.
Bağlantı var, bağlantı var.
Double kill.
Öldü.
One enemy left.
Bu adam yemekhane tarafında. Helal.
Triple kill. Zula win.
E sen o bak lan.
Evet İzzet'ciğim.
Secure the bomb site.
Bu desenden istiyorsun eğer beş tane garantili deste dağıtacağım. Sadece videoyu izleyip yorum atıp yoruma Racer yazman yeterli. Videoyu beğen ayrıca. Beğenmezsen olmaz o iş.
Tamamdır abi.
Double kill.
Nerede info? Kırmızı evde mi?
Hayır.
Aynen.
Triple kill. One enemy left. Headshot.
Ölmüş. B olabilir mi?
Helal.
Öldü.
Zula win.
Eyvallah. Tam B'ye gidecektim, baktım.
Secure the bomb site.
Adamı base'de gördüm. Yapıştırdım direkt.
Evet arkadaşlar. Mükemmel killerle dört bir yaptık skorumuzu.
Bok çukuru öldü. Bok çukuru var. Helal. İkinci mis ses aldım. Helal.
One enemy left.
Öldü.
Kendi base. Kendi base canı çok az. Helal.
Öldü.
Zula win.
Yap be kardeşim.
Abi pardon, seni blokladım ha.
Olsun, önemli değil mi?
Secure the bomb sites.
Benim yüzümden öldün.
Olur öyle şey, olsun.
Mid iki yedi, mid, mid iki.
B geliyor.
Oy oğlum ikinci mid benden iki bomba yedi daha.
Elena B yolunda.
Tamam güzel öldü. Cami var, cami var. Öldü. Kırmızı ev var, kırmızı ev var.
Aa,
Base var, öldü kendi base.
o nasıl bir çıkış ya? Direkt kapattı.
Kırmızı evde.
Canı bir, canı bir. Kırmızı ev canı bir.
Nerede? Giriş çıkış, giriş çıkış tutun tamam.
Tamam basmayın abi ya.
Gördün. Yiğit. Ev girişine döndü. Önünde. Helal.
Helal.
Zula win. Secure the bomb site.
Ben yine B'ye gidiyorum.
Bağlantı geçiyorum. Kanka boiler'ı tutacaksınız mı?
Ben boiler'dayım canım zaten.
Ben de.
Tamam kanka.
Benim
İkinci mid iki tane yedi benden.
Bende base var iki.
Oğlum bez yaptım bana ya. Kendi.
Kızılay.
İkinci.
İkinci Kızılay. İkinci Kızılay.
Abi bir tanesi ikinci bitti.
Helal.
Zula win.
Helal.
Secure the bomb site.
Gençler yazık kafanıza, pusarak bu oyun oynanmaz.
Adamlar var ya. Kırmızının ikinci mitin orada köşede hepsi orada pusuyor.
Yazık kafalarına.
Canı bir sağda köşede.
Burada mı?
Hayır hayır soldaki köşede. Bak sağ kolunda ha orada. Solda lan. Lan önde sağda sağda sağda.
One enemy left.
Sen nereye gidiyorsun ya?
Beş.
Bas. Benim peşimden gel.
Yalan attım güzel yaptım.
Helal.
Eyvallah.
Zula win. Halftime. Switching the roles.
İyi oynadık ha, sekiz bir.
İyi mi?
Plant and explode the bomb.
İyi oynasaydık vermezdik.
İyi bence az kalır.
Ha, o da haklısınız.
Mid açılıyor. Mid açılıyor.
Canım bir.
B gel. Seri gel.
Boiler var. Bas B'ye bas.
Traktör. Hunter'a geçtim.
Double kill.
Çöp.
Planted.
Öldü.
Bak Hunter'a geçtim. İnşaat bende.
Arkandayım.
Tamam.
Beyoğlu var herhalde.
Çatışma, kendini gösterme oradan. Kanka ikiniz de B yolu alın. İnşaat bir alın.
Öldü Beyoğlu bir.
One enemy left.
Beyoğlu galiba.
Kendi base'dir o.
Adam
Yok kendi base'i. Sal beni be.
Zula win.
adam aşağı atladı.
Nereden atladın öldün oğlum?
Vallahi billahi.
Plant and explode the bomb.
Neresi tam tek geldi de atladı.
Oğlum Gazi'de nereden atlayabilirsin de aşağı ölebilirsin?
Adam mezarlıklardan atlarken demirliğe girdi.
Bak.
Ay kendini patlatıyor.
Ayıp değil mi ya? Aa B yol açılıyor. İki. Bir tane daha var.
Tamam abi, onlar da Beyoğlu işte, iki kişi.
Bas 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 bas. Oğlum basın alın ya şu B'yi. Geldi. Mustafa jeneratör bir. Helal. Jeneratöre bas.
Adam B plante geçti. İlk şeyde, çimentoda.
Tamam A bas. A gidin. A gidin. Birinci kapı. Ulan oraya her zaman bombam vardı. Yaşasaydım patlatırdım onu.
Adam şu an sizi B'de bekliyor. <laughs>
O daha çok bekler.
Bomb planted.
Tamam, adam kaymış kaymış.
Sessiz ol İzzet. Helal oğlum.
Zula win.
Şadi'den bir free shot.
Eyvallah.
You win.
Helal evlat. Helal evlat. Helal evlat. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, ona bir mükemmel bir galibiyetti. Eğer sizin de Racer deseninizin olmasını istiyorsanız videonun yorumun altına Racer yazarak çekilişe katılabilirsiniz. iki yüz kişi olduğunda bir hafta süresi var. iki yüz kişi olduğunda çekiliş başlar. Bir haftanın sonunda iki yüz like gelmezse bir çekilişimiz maalesef iptal olacaktır. Bunu da bilginiz olsun. Şimdiden hepinize başarılar, hepinize teşekkürler arkadaşlar.
Everybody get your fucking hands up.